Match found.
Boza Oo bunlar.
En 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 tepede. Oh yes.
Adam ayaküstü konser verdi ya.
I'm out of here.
Ben merak ediyorum, ne bu şimdi?
Yoruyu reportlarsınız.
Ya reportlamasın ya konu.
Instalock yapmaya benzemez o. Hadi bakalım oynayın.
Neye benzemez?
Instalock atmaya.
Italy like A C B C. Base'de sakın ona vurma. Odin alır. Hmm, çok korktular. Çok büyük bir tehdit. Ne yapacaklar ki? Base'deyim. Sakın bana vurma. Odin alırım. Hmm.
Sence o adamlar sence o adamlar sana sıkmayacak da gelip bıçak mı yapacak ya?
Base'de vurmayın. Aa, o
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Odin alırım. Hmm.
Hmm. Hay ne ara girmiş ağzıma ya.
Eyvah, Odin alacak galiba.
Bir tık. Ya ne hesap bu senin yoru?
Ya ne yani hesabı. Çok kritik. Tehdide bak. İlk defa hayatımda böyle bir tehdit görüyorum. Odin alırım diye.
Spike'tan ne istedin yoru?
Hmm.
Adam Spike almış. Abi bir adam kaldı, o ne ya öyle. Ah be. El alıyoruz ya. Acaba yoru zevk alıyor mudur bu yaptığından ya? Bizim zaten kurmak gibi niyetimiz yoktu. Adam niye pusmuyor ki öyle bir köşeye? Zaten kuramıyoruz yani.
Bilmiyorum ki Spike'ın yolu.
F F vermeyin ya.
Ya Spike vermeyin ha, ben vermeyeceğim de.
F F vermeyin. YouTube videosu çıkartacağım ben.
Jet ile.
Jet has hile ya. Zorla mı açtırdılar kanka sana hileyi?
Last one enemy remaining.
Kanka İtalya yapsana. Şarkı at. At adama gaz gelsin.
thirty seconds left.
At at.
Bizim Jet'in taktiği çözdüm ben ya. En başta bir baktı Instalock'una laf söyleyeceğiz mi diye, baktı arkasında duran iki kişi var.
Mikrofon basır diyor. Helal be.
Sana göre sağ kutu infoyu kes. Ha. Ya Yoru çok ezik bir ya.
Yoru silah atıyor, gelin gelin.
Gelin gelin beleş silah.
Gelin.
Oho. Kesin düştü, yapma. Malatyalı sıfır iki kırk dört geldi burada ne?
Bizim yoru fake'leri bile bizde kullanıyor ha.
Oy.
Yoru'nun fake'i daha fazla işe yarıyor. A C P C
E, dur dur ne deniyordu ona? E, sana göre sağ taraf.
Oo, Yoru oynamaya başladı beyler, kızdı galiba.
Adamlar trollü maçı bile kazanamıyor. Ne kadar acil bir durum ya bu.
Defans.
Sıkalan kurmayacağım diyorum. Sıkalan saklanmayı becerin bari. What?
Adama bak, taktik veriyor karşı takıma.
Ne lan?
Aa, yoruyu görüyor musunuz? Adamlar piklemeden önce atıyor flash'ını. Özellikle önceden hani çıkarsalar kör olsunlar diye. İşte iki kişi.
Ah, çok kritik.
Aa. N T N T.
Yeah.
Spike down.
Vurma vurma. Alo alo. Vurma vurma. Allah Allah. Neyi yanlış yapıyoruz ki biz acaba? Korkmayın, ben çözeceğim bu işi ya.
Bam bam bam.
Last player standing.
Yoru aldı eli, rahat olun. Odin almış çünkü. Tehlikeli.
thirty seconds left.
Kanka yüz pinle benim adamları vurmam mümkün değil ya.
Alırım. Odin alırım. Ha. Mid sana göre sağ tarafta.
ten seconds left.
Onu
F F vermek isteyen kim ya? Ona göre vereceğim çünkü.
bilmiyorum.
Eğer Yoru haricinde biri ise hiç gerek yok.
Ne vereceğim onun süresi gitsin. Ya yok ya.
Last player standing.
Oy. Dayı kapıyı kapatmaya.
Taşa takıldım.
Malatyalı kırk dört ne yapıyor ya?
Ares'i ezberlemiş adam.
Şey.
One enemy remaining.
Aman Allah'ım. Ellerinize sağlık beyler.
Oy.
Attackers win.
Allah'a emanet.